Anatomi Sesli Kitabın Sıfat Türeten Son Ekler videosuna hoş geldiniz. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Hamidiye Uluslararası Tıp Fakültesi Anatomi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Nurullah Yücel. Latince'de son ekler iki kısımdır. İsim türeten son ekler, sıfat türeten son ekler. Sıfat türeten son ekler. Sıfat türeten son eklerden altı tanesi manası birbirinin aynısıdır. İle ilgili manasına gelir. Sonuna acus, alis, aris, are, arius, aria, arium, eus ve icus eklerini alanlar tercüme edilirken ya da söylenirken ile ilgili olarak söylenir. Öğrenci arkadaşlarımızın, özellikle anatomi yeni başlayan öğrenci arkadaşlarımızın çok kafasını karıştıran bir durum olduğunun dolayı örnekle açıklamak isterim. Sol tarafta radius kemiği var. Sağ tarafta ulna kemiği var. Her iki kemik de ön kolda bulunan kemikler. Radius kemiğindeki anatomik oluşumuna baktığınız zaman caput radii, collum radii, corpus radii, tuberositas radii ve processus styloideus radii görüyoruz. Bir de burada distalde, yani kemiğin alt ucunda incisura ulnaris görüyoruz. Kemik radius kemiği. Peki ulna ile ilgili oluşum ne arıyor burada diye öğrencilerimiz genelde soru soruyorlar. Ulna kemiğine baktığımızda ise caput ulna, tuberositas ulna, processus styloideus ulna, bir de incisura radialis'i görüyoruz. Yani radius kemiğinde ulna ile ilgili bir oluşum var. Ulna kemiğinde radius ile ilgili bir oluşum var. Şimdi bunu şöyle düşüneceğiz. Incisura girinti, ulnaris ulna kemiğine ait bir girinti. Ama bu incisura ulnaris ulna kemiğinde mi? Hayır. Hangi kemikte? Radius kemiğinde. Ulna'ya ait girinti. Ulna kemiğinde de incisura radialis vardır. Peki buradaki nedir? Buradaki de radius kemiğinin ulna'ya yapmış olduğu girinti.
Şimdi sıfat türeten son ekler alanlarda, özellikle ile ilgililerde bir oluşum gördüğümüzde genelde o oluşumun o yapıyla ait olmadığını ama o yapının etrafıyla, çevresiyle ilgili olduğunu düşüneceğiz. Örneğin akus ile ilgili demek. Kardiakus kalp ile ilgili. Plexus sinir ağı. Şimdi şekilde okla gösterdiğim plexus cardiacus. Peki plexus cardiacus kalbin bir oluşumu mu? Değil. Kalbin üzerinde bir sinir ağı. Dolayısıyla buradan cardiacus kelimesi ile ilgili olduğu için kalp ile ilgili sinir ağı, sinir plexusu diyeceğiz. Plexus hypogastricus superior. Hipogastrik bölgedeki sinir ağı. Hipogastrik bölgeyle ilgili sinir ağı. Truncus coeliacus. Truncus kök demek. Coeliacus çölyak. Böğürle ilgili arter kökü. Aorta abdominalis'in verdiği dal. Bu da truncus coeliacus e, sindirim sistemine ait organlarımızı besliyor. Alis. Fossa cerebralis. Cerebrum beyin demek. Cerebralis beyin ile ilgili fossa. Şekilde kırmızı okla gösterdiğimiz fossa cranii anterior, fossa cranii media ve fossa cranii posterior'da cerebrumun oturduğu yer. Buralara fossa cerebralis ismini veriyoruz. Truncus pulmonalis. Pulmon akciğer demek. Pulmonalis akciğer ile ilgili damar kökü. Sağ karıncık ile sağ ve sol akciğer atar damarlarının başlangıcı arasında akciğer ile ilgili atar damar kütüğüne truncus pulmonalis diyoruz. Ansa cervicalis. Servikal demek boyun demek. Boyun ile ilgili kavis. Boyun ile ilgili sinir kavisi. Ansa cervicalis.
Diğer bir sıfat türeten son ekimiz aris ve are. Arteria maxillaris. Maxilla ile ilgili arter. Şekilde kırmızı oklarla gösterildi. Arteria carotis externa'nın önemli bir dalıdır. Arteria maxillaris. Arius, aria ve arium tercümesinde ile ilgileceğiz. Coronarius, koroner ile ilgili sinüs. Sinüs coronarius, be, e, kalbin venöz dolaşımının toplandığı damar ve bu da sağ atrium açılıyor. Arteria coronaria dexter. Coronaria kalple ilgili. Kalbin sağ tarafında bulunan arter. Evet. Üç tane gluteus, kaba etle ilgili kas var. Musculus gluteus maximus, kaba etle ilgili büyük kas. Musculus gluteus medius, kaba etle ilgili orta iki kas. Musculus gluteus minimus, kaba etle ilgili küçük kas. Diğer örneğimiz alt ekstremiteden. Musculus peroneus longus ve musculus peroneus brevis. Peroneus fibula demek. Fibula ile ilgili uzun kas, fibula ile ilgili kısa kas. Alt ekstremite tibia ve fibula kemiklerimiz vardı. Bunlar fibula tarafında bulunan kaslar. Icus ile ilgili demek. Ductus hepaticus communis. Hepaticus karaciğer ile ilgili. Ductus cysticus safra kesesi ile ilgili manasına geliyor. Nervus opticus görme siniri. Görme ile ilgili sinir. Nervus opticus. Meatus acousticus externus. Meatus acousticus externus. İşitme ile ilgili. Acousticus işitme ile ilgili olarak tercüme ediyoruz.
Biçiminde manasında oideus, musculus rhomboideus minor ve musculus rhomboideus major. Musculus rhomboideus baklava şeklinde, baklava biçiminde küçük kas mavi okla gösterildi. Baklava biçimindeki, baklava şeklindeki büyük kas ise kırmızı ok ile gösterildi. Us eki fonksiyon görev belirtir. Abdomen bölgesinin ön ve yan duvarında bulunan iki tane kas burada gösterilmiş. Musculus obliquus externus abdominis. Obliquus, oblik seyirli, meyilli, karnın dışında bulunan kas, kırmızı okla gösterilmiş. Musculus obliquus internus abdominis, mavi okla gösterilen kas ise bunun hemen altında bulunan yine oblik seyirli bir kas. Burada bu isimlenmede kasın nerede olduğu abdomen bölgedeymiş. Nasıl seyirli? Oblik seyirli. Nerede? Dışarıda ve içeri şeklinde isimden birçok şey anlam çıkartabiliyoruz. Bu videonun hazırlanmasına faydalandığım kaynaklar, bu kaynakların editörlerine ve yazarlarına teşekkür ediyorum. Anatomi Sesli Kitabın Sıfat Türeten Son Ekler videosu burada nihayete ermiştir. Anatomi Sesli Kitabın bir başka videosunda, anatomi terminolojisinin diğer videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.